Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyada en çok takip edilen dinleri keşfedeceğiz. Bu dinlerin kaç kişi tarafından benimsendiğini, peygamberlerini ve kutsal kitaplarını öğreneceğiz. İnsanlık tarihi boyunca farklı kültürler, farklı inanç sistemleri oluşturmuştur. Bu inanç sistemleri, insanların evrene, hayata ve ölüme dair sorularına cevaplar aramalarından doğmuştur. Bugün sizlerle dünyada en çok inanan sayısına sahip olan dinlere göz atacağız ve temel prensiplerini, nasıl ortaya çıktıklarını ve günümüzdeki etkilerini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Hristiyanlıkla başlıyoruz. Yaklaşık 2,3 milyar inananıyla Hristiyanlık, dünyada en yaygın dindir. Temelinde sevgi, merhamet ve affetme gibi evrensel değerler yatan Hristiyanlık, Hz. İsa'nın öğretilerine dayanır. Hristiyan inancına göre Hz. İsa Tanrı'nın oğludur ve insanları günahlarından kurtarmak için dünyaya gelmiştir. Hristiyanlar için Hz. İsa'nın çarmıha gerilişi ve ardından dirilişi, insanlığın kurtuluşunun simgesidir. Hristiyanlığın kutsal kitabı olan İncil, Hz. İsa'nın hayatını, öğretilerini ve mucizelerini anlatır. İncil, Eski Ahit ve Yeni Ahit olmak üzere iki bölümden oluşur. Hristiyanlık, Katoliklik, Protestanlık ve Ortodoksluk gibi farklı mezheplere ayrılır. Bu mezhepler arasında bazı farklılıklar olsa da hepsi Hz. İsa'nın öğretilerini temel alır. Şimdi de yaklaşık 1,8 milyar inananıyla dünyada en yaygın ikinci din olan İslam'a göz atalım. İslam, Arapça bir kelime olup teslimiyet anlamına gelir ve Allah'a teslim olmayı esas alır. İslam inancına göre Allah tek ve bir olan yaratıcıdır ve Hz. Muhammed onun son peygamberidir. İslam'ın temel prensipleri inanç, ibadet, ahlak, sosyal hayat ve insan ilişkilerini kapsayan geniş bir yelpazeyi içerir. İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim, Allah'ın Hz. Muhammed'e vahiy yoluyla indirdiği ilahi mesajları içerir. Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözü olduğuna inanırlar. İslam, Sünnilik ve Şiilik olmak üzere iki ana kola ayrılır. Bu iki kol arasında bazı farklılıklar olsa da her ikisi de Allah'a inanmayı, Hz. Muhammed'i peygamber olarak kabul etmeyi ve Kur'an-ı Kerim'e uymayı esas alır. Sırada yaklaşık 1,2 milyar inananıyla dünyada en yaygın üçüncü din olan Hinduizm var. Hinduizm, dünyanın en eski dinlerinden biridir ve kökleri M.Ö. 2000'lere kadar uzanır. Hinduizm tek bir peygambere veya kutsal kitaba dayanmaz. Daha çok farklı inanç ve uygulamaların bir araya gelmesiyle oluşmuştur.
Hinduizmin temel prensipleri arasında reenkarnasyon, karma ve dharma yer alır. Hinduizm'de reenkarnasyon, ruhun ölümden sonra yeni bir bedende tekrar dünyaya gelmesi inancıdır. Karma, insanların yaptıklarının sonuçlarını yaşaması prensibidir. Dharma ise kişinin toplumsal ve ahlaki görevlerini ifade eder. Hinduizm, Brahma, Vishnu ve Shiva gibi farklı tanrı ve tanrıçalara inanır. Bu tanrılar evrenin yaratılışını, korunmasını ve yıkım döngüsünü temsil ederler. Şimdi de yaklaşık 520 milyon inananıyla dünyada en yaygın dördüncü din olan Budizm'e göz atalım. Budizm, M.Ö. 6. yüzyılda Siddhartha Gautama tarafından Hindistan'da kurulmuştur. Siddhartha Gautama daha sonra Buda olarak anılacak ve aydınlanmış kişi anlamına gelen bu unvanı alacaktı. Budizm, insanların neden acı çektiğini ve acıdan kurtulmanın yollarını araştırır. Budizmin temel öğretisi dört yüce gerçek olarak adlandırılır. Hayat acıdır, acının nedeni arzudur. Arzudan kurtularak acıdan kurtulunabilir ve acıdan kurtulmanın yolu 8 aşamalı asil yoldur. Budizmin kutsal kitabı Tripitaka, Buda'nın öğretilerini ve Budizmin temel prensiplerini içerir. Budizm, meditasyon, farkındalık ve ahlaki davranışlar yoluyla aydınlanmaya ulaşmayı hedefler. Son olarak dünya üzerinde yaklaşık 14 milyon inananıyla en yaygın 5. din olan Yahudilik'e değinelim. Yahudilik tek tanrılı dinlerin en eskilerinden biridir ve kökleri M.Ö. 2000'lere kadar uzanır. Yahudilik, Tanrı ile İsrailoğulları arasında yapılan bir antlaşmaya dayanır. Tanrı İsrailoğullarını seçilmiş halk olarak belirlemiş ve onlara kutsal topraklar vaat etmiştir. Yahudiliğin kutsal kitabı olan Tevrat, Tanrı'nın Hazreti Musa'ya Sina Dağı'nda indirdiği 10 emri ve diğer yasaları içerir. Yahudilik, Tanrı'ya inanmayı, ahlaki bir yaşam sürmeyi ve kutsal günleri kutlamayı vurgular. Yahudilik, Ortodoks, muhafazakar ve reformist gibi farklı akımlara ayrılır. Bu akımlar arasında bazı farklılıklar olsa da hepsi Tanrı'ya olan inancı, Tevrat'a bağlılığı ve Yahudi kimliğinin önemini vurgular. Bugün sizlere dünyadaki en yaygın dinler hakkında bilgi verdik. Bu dinlerin her biri insanlık tarihine ve kültürüne önemli katkılarda bulunmuştur. Bu dinlerin temel prensipleri insanların evrene, hayata ve ölüme dair sorularına cevaplar arama çabalarını yansıtır. Umarım bu video farklı inanç sistemlerini anlamanıza ve dünya görüşünüzü genişletmenize yardımcı olmuştur. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.